Herkese merhabalar. Okullar açıldıktan sonra özellikle L G S iki bin yirmi üç tayfa nasıl çalışacağıyla alakalı sorular sormaya başladı. O zaman şöyle kısa bir özet geçelim. Arkadaşlar, matematik dersine çalışırken eksikleriniz varsa yeni konular çalışmanın hiçbir anlamı yoktur. Geç kaldım, diğerleri çok yol aldı gibi düşünüp de acele etmeyin. Öncelikle eski konulardan eksikleriniz varsa mutlaka bunları tespit edin. Yani bir durum analizi yapın. Bir örnek vereyim ben size. yedinci sınıfta oran orantı ve yüzdeler konusunda eksiğiniz varsa bu sene işleyeceğiniz veri analizi konusunda büyük problem yaşarsınız. Soru çözümlerinde takılırsınız. Dolayısıyla acele etseniz de eksiğiniz olduğu şekilde hareket edip de, e, yeni konuları öğrenmeye çalışırsanız yine yapamayacaksınız. Bu da sizde başaramama duygusuna neden olacak. Bu da zaten bizim en son istediğimiz şey. Çünkü biz beraber her şeyi başaracağız. Bu süreçte sizler için bu şekilde video çözüm, video çekimlerim olacak. Siz de sormak istediğiniz soruları özelden bana iletebilirsiniz. Mümkün olduğunca sizlere yardım ol-, yardımcı olmaya çalışacağım.